Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, şu andan itibaren asıl büyük buluşmaya doğru yola çıkacağız. Allah'ın izniyle ihram namazlarımızı kıldık. Şimdi ihram ve umre daha doğrusu niyetimizi yapacağız. Bu andan itibaren melekler gibi olacağız Allah'ın izniyle. Bu zamana kadar birçok helal bildiğimiz şeyleri de ihramlıyken terk edeceğiz. Bu bir irade savaşıdır. Yani kendinize bazı şeyleri yaptırmayacaksınız. İşte bazı özel tikler vardır, özellikler vardır. Bunları yapmamaya gayret göstereceğiz. Cenab-ı Hak bizim yani yaratmış olduğu kulun لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel bir biçimde yarattık buyurduğu insanın iradesiyle her şeyin üstesinden gelebileceğini bize ihramla gösteriyor. Diğer bir mesele ise az önce ifade ettiğim gibi annemizden doğduk, havluya sardılar, tertemiziz o zaman. Aynen Cenab-ı Hak bizim tertemiz bir şekilde olmamızı istiyor. İnşallah umre bitince de o havlunun içerisindeki bebek ne kadar masumsa bizler de inşallah Rabbim günahlarımızı affederek o masumiyete bürüneceğiz. Bundan sonraki hayatımızı bundan önceki günahlarımıza dalmadan yaşamaya Rabbim bizlere nasip eylesin. İhram dedik, eşitlik demektir. Az önce ifade ettiğim gibi malımız, mülkümüz, kim zengin, kim fakir hiç önemli değil. Siyahı var, sarısı var, esmeri var, beyazı var. Onların hiçbirisinin önemi yok. Allah katında iki tane havluyla, iki tane bezle Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gideceğiz. Onun evine gideceğiz ve bütün insanlar eşittir. Üstünlük nerede? Takvada. Allah korkusunda, Allah sevgisinde. Şimdi hep beraber niyet ediyoruz. Neye niyet edeceğiz? Umreye niyet edeceğiz. Umremize niyet edeceğiz. Ya Rabbi, ya Rabbi, niyet ettim, niyet ettim senin rızan için, senin rızan için umre yapmaya, umre yapmaya bana kolay kıl, bana kolay kıl, benden kabul buyur. Benden kabul. Ya Rabbi, ya Rabbi, niyet ettim, niyet ettim senin rızan için, senin rızan için umre yapmaya, umre yapmaya bana kolay kıl, bana kolay kıl, benden kabul buyur. Benden kabul buyur. Allah'ım, Allah'ım, niyet ettim, niyet ettim umre yapmaya, umre yapmaya bana kolay kıl, bana kolay kıl, benden kabul buyur.
O Allah, ich mach die Nia für die Umrah. O Allah, erleichter mir es, mache es mir nicht schwer.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin, niyetimizi halis eyle. Niyetlerimizi kabul eyle. Umre'ye çıkıyoruz ya Rabbi, umre yapmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi niyet ettik umre yapmaya, bizden kabul eyle, bize kolay kıl ya Rabbi. Allah'ım ellerimizi açtık ya Rabbi. İhramdayız, istediğin gibi geldik Allah'ım, günahlarımızı affeyle. Yolculuğumuzu kolay eyle. Ya Rabbi Kabe'yi tavaf etmeyi nasip eyle. Safa Merve arasında say yapmayı nasip eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, en masum halimizde huzurundayız ya Rabbi. Şu anda Türkiye'mizde, Suriye'de deprem var Allah'ım. Sen enkaz altında kalanlara yardım eyle ya Rabbi. Şehit olanlara rahmet eyle ya Rabbi. Hasta olanlara ve yaralı olanlara şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Türkiye, Suriye, Irak, Yemen, Libya, Cezayir, Doğu Türkistan, bütün ümmeti Muhammed'e sen merhamet eyle ya Rabbi. Allah'ım Nusretini esirgeme. Orada çalışan kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım çalışanlara güç kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Bizi vatansız bırakma ya Rabbi. Bizi ezansız bırakma ya Rabbi. Bizi Kur'ansız bırakma ya Rabbi. Bizi İslamsız bırakma ya Rabbi. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yolunda bizleri daim ve kaim eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Hayred dünya vel ahire tekabbel minna ve şüverdana verham mevtana birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Thumma lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk. Bakın halen yeşillik subhanallah. Kuru dağ değil, dağlarda yeşillik var. Şu an Medine'de Zülhuleyfe'den niyetimizi yaptık. Allah'ın izniyle yola çıktık. Ve gerçekten yeşillikler var subhanallahil azim. Bakın dağları göstereyim size. Bakın subhanallah. Grün. Yemyeşil. Subhanallah. Zülhuleyfe'den çıktık. Medine Mekke'ye doğru yol aldık. Yemyeşil. Allahu Ekber ve lillahil hamd ya Rab. Subhanallahil azim. Allahu Ekber. Allah, inanın bu kadar olduğunu ben de bilmiyordum. Yani videoları görüyorduk ama bu kadar olduğunu subhanallah azim.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
La şerike lek.
لبيك
Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
Önümüze bakıyoruz biz geri. Dualarımızı hazırlıyoruz. Gel, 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 gel inşallah. Kainatın merkezindeyiz, Kabe'deyiz. Kabe'yi ilk göreceğiniz, yapacağınız, arkadan yanaş, yanaş, yanaş. İlk göreceğiniz anda yapacağınız duaya hazır olun inşallah. Buyurun. Gel. Evet, Müslümanların kıblesi Kabe. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Kabe karşınızda. Kaldırıyorsunuz kafanızı ve dua ediyorsunuz inşallah. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Allah'ım Kabe'yi ilk gördüğümüzde yaptığımız dua şu ki, ülkemize Ya Rabbi sen yardım eyle. Depremzedelerimize yardım eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi, orada şehit olanlara rahmet eyle. Enkaz altında kalanlara Ya Rabbi sulh selamet içerisinde kurtulmayı nasip eyle. Allah'ım, Allah'ım Kabe'yi ilk gördüğümüz zaman yapılan duaların makbul olduğunu Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bize müjdeliyor. Ya Rabbi bu büyük felaketin altından kalkıp milletçe, devletçe, el ele, gönül gönüle yaraları sarmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım devletimize, milletimize güç ver ya Rabbi. Allah'ım enkaz altında kalanlara, enkaz sahiplerine sen yardım eyle ya Rabbi. Sen sabır ihsan eyle ya Rabbi. Yaralananlara şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, orada çalışan bütün gönüllere sen yardım eyle ya Rabbi. Askerimize, polisimize, hasenemize ve bütün afat zedeleri orada kurtarmaya çalışan tüm gönüldaşlarımıza, insanımıza yardım gönderenlere ya Rabbi yardım eyle Allah'ım. Bu birliğimizi, beraberliğimizi bozma ya Rabbi. Vatanımızı, yurdumuzu ve ümmet coğrafyasını muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün dünya bir olmuş adeta Türkiye'ye yardıma koşuyor. Türkiye'ye yardımlar gönderiyor. Biz biliyoruz ki Türkiye bütün dünyadaki İslam ülkelerine ve Müslüman kardeşlerimize mazluma mağdura yardım etme konumundadır. Allah'ım bizleri de yardımsız bırakma ya Rabbi. Sensiz bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, merhametin üzerimizden esirgeme Allah'ım. Dağlar senin emrinde, deryalar senin emrinde, yer gök senin emrinde Allah'ım. Her şey senindir. Ol dersen olur, dur dersen durur ya Rabbi. Hatalarımızın, günahlarımızı affeyle. Biz ettik sen eyleme ya Rabbi. Merhametinle bizleri yargıla Allah'ım. Kabe'ndeyiz, duaların kabul olunduğu merkezdeyiz Allah'ım. Eğer bir dua kabul edilecekse burada edilir ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ve bu büyük felaketten bütün insanlığımızı ve insanımızı, memleketimizi, vatanımızı kurtar ya Rabbi. Amin.
Subhanallahi. Subhanallahi. Velhamdülillahi. Velhamdülillahi. Ve la ilahe. Ve la ilahe. İllallahu. İllallahu. Huvallahu ekber. Huvallahu ekber. Ve lillahil hamd. İllallahu. İllallahu. Vahdehu.
Vahdehu. Sadaka. Sadaka. Va'dehu. Va'dehu. Ve nesara. Abduhu. Allahümme. Allahümme. İnni es'eluke. İnni es'eluke. Rabbena. Rabbena. Atina. Atina. Fid dünya. Haseneten. Haseneten. Ve fil ahireti. Haseneten. Haseneten. Ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena iğfir li. Rabbena iğfir li. Ve li valideyye. Ve lil mu'minine. Yevme yekumul hisab.
Eyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla ya Rabbi. Sen görensin, bilensin, duyansın, işitensin. Güzel Allah'ım affeyle ya Rabbi. Affeyle Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.